Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşlerimle birlikte şişe çevirmece oynuyoruz. Bu oyunda kaybeden çıkacak, kazanan kişi de annemle oynayacak. Arkadaşlar annem neredeyse o kadar iyi ki yani görmeniz gibi profesör gibi bir şey olmuş. O kadar güzel. Şimdi oyuna geçelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. İlk kim başlasın? Bence büyükten küçüğe. Büyükten küçüğe. Bir. Olmadı. Bu oyuna Miran da çok güzel oynuyor arkadaşlar bu arada.
Koy. Koysana.
Arkadaşlar sizin evde çok fazla böyle kavga oluyor mu, kardeş kavgası? Bizim evde kavga eksiksiz vallahi. Her gün ya Ayaz'la ya Miran'la saç baş girişiyoruz. Evet. Miran'la ikimiz şu an bir biriz.
Bir biriz.
Hadi bakalım Ayaz. Ayaz sıfır. Hala sıfır.
Ay, ben bir oluyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın. 30 abone olmuşuz. Aa, Miran 2 olmuş.
İki de.
Hayır, sıra bende. Allah Allah.
Bu şey yapıyor. Yanlıyor.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hesabımız çalındı veya kapatıldı bilmiyorum. Yeni bir hesaba geçtik. Bize yardım etmeyi ve bize desteklerinizi göndermeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Oyuna devam.
Ben iki, iki değil, iki, iki değil, iki.
Tamam.
Bir.
Arkadaşlar skor tablosu şöyle.
İki.
1 1 2 2.
İki.
Artık 3. 3. Ay ben bu oyunda yalamam. Ay, ne oluyor?
Üç. Üç. Üç.
Arkadaşlar 3 3. Ve ben hala 1'im.
Üç. Dört.
4 3.
Dört. Dört. Üç. Dört. Dört.
Arkadaşlar bu arada 5'te bitiriyoruz, haberiniz olsun. Miran, yani Miran kazanırsa benle Ayaz geriye kalıyoruz. 2 oldun. Skor tablosu 5 4 2. Şimdi Ayaz sende.
Dört. Dört. Sen Bir kere yaptın ya.
Ben kaçtım?
Ben 2 4, hayır. 4 3 2. Ay pardon kendime.
Sen iki, Ayaz üç, ben dört.
Evet. Şöyle olmuş. 2 3 4 olmuş.
Neyse de.
Oo, Ayaz uzaya atıyor. Oh, 5.
Yes! Çıkın. Çıkın. Ben annemle oynayacağım.
Miran anne anne.
Anne, anne. Anne, anne. Başlıyor.
Gel.
4.
1 4 0 0 başlıyoruz arkadaşlar.
Aa, 0 0 mı başlıyoruz? 1 1.
Ayaz 1, ben 0. Bunu kendime yediremem, yapacağım. Yapamadım. Ha arkadaşlar bu arada marka reklam değildir. Sakın yani reklam anlamayın. Reklam değil.
Aç şunu aç. Aç. Reklamı sök.
Evet şöyle açayım. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu şekilde. Reklam değil arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın.
2.
2 0. Oh, olmadı vallahi, ben karışıyorum. Niye böyle oluyor ya?
Ayaz 2.
3.
3. 3'te kaldı. Irmak 0.
Arkadaşlar yapamıyorum.
3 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 5.
Ben harbi yapamıyorum bu arada. 4. Hop. 5. Yenildim ben şu an sıfırıncıyım.
Ver. Anne gel ikimiz yapalım. Gel biz annemle.
Evet arkadaşlar şimdi Miran'la Ayaz yapacak. Kazanan annemle yapacak. Ben kaybettim arkadaşlar. Çok üzüldüm şu an. Ayaz'la Miran, ay Miran, ay çok kötüyüm. Ayaz'la Miran yapacak arkadaşlar. Kazanan annemle yapacak. O da Part 2'de, sakın kaçırmayın. Annem çok güzel oynuyor. Ay bir de bunu dedikten sonra annem kaybediyormuş, ne gülerim ama. Şimdi başlayın çocuklar. Ben size skor tutayım.
Aa sen de
Oo, kendini bayağı kendinden emin Miran.
Lan demez. Zaten olmuş.
Ayaz torpil kullanıyor kazanmak için.
1 1 1 1 2 2.
2.
Kay kay. Kay birazcık daha çok güzel.
Ay Miran kaybedeceksin.
3 3.
3. Miran kaybedeceksin.
Evet hemen. 3 1.
İki.
Miran yaklaşıyor.
İki.
2, 3.
İki.
3. 3, 3 arkadaşlar.
Üç.
4, 3. 5. Ayaz alkış. Tamam Miran gel. Miran. Arkadaşlar Miran çok üzüldü. Kalk Miran, Miran kalk. Evet şimdi gel. <laughs> Birinci ilk maçın galibi Miran. İkinci maçın galibi Ayaz. Bu nedenle kazanan Ayaz, kaybeden Miran oluyor. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Part 2'yi kaçırmayın arkadaşlar. Ve abone, like, bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.